Kırmızı ışıkta otomobillerine ateş açıldı. Emine Çöp ve Tuğçe Semiz hayatını kaybetti.
Buradan, buradan koltuklar delik.
Korkunç cinayet Kocaeli'nin Gebze ilçesinde meydana geldi.
27 yaşındaki Emine Çöp ve 22 yaşındaki kuzeni Tuğçe Semiz. Silahlı saldırıya uğradılar Kocaeli Gebze'de. 30 tane kurşun sıkıldı arabalarına.
13 Şubat pazar sabahıydı. İki kuzeni ve ortak arkadaşlarını takip eden kar maskeli şüpheliler kırmızı ışık yandığında harekete geçti. Otomobillerinden inen saldırganlar önce Emine Çöp ve Tuğçe Semiz'in aracını çapraz ateşe tuttu. Ardından iki kuzenin arkadaşları Alihan Kaya'ya kurşun yağdırdı.
Beyaz atmadı. Beyaz da vuruldu.
Acılı aile cinayet zanlılarının bulunması için Müge Anlı'yla Tatlı Sert programına başvurdu. Ve cinayete kurban giden iki kadının kuzenleri Emine Çöp'ün bir süre önce tehdit edildiğini iddia etti.
Aslında 3 kuzen var. İki tanesi hayatını kaybeden Emine ve Tuğçe, nurlar içinde yatsınlar. Bir de bir başka kuzenleri daha var. Yağmur. Şimdi iddialara göre Yağmur'un bir tane erkek arkadaşı var. Yağmur'un erkek arkadaşıyla işte Yağmur ayrılıyorlar. Ve erkek arkadaşı Yağmur'la aralarındaki bu ayrılığı bu diğer kuzene bağlıyor. Şu an hayatını kaybeden Emine'ye bağlıyor. Ve bu nedenle bu cinayetin işlendiği konuşuluyor.
Acılı aile şimdi katil zanlılarının bir an önce bulunmasını istiyor.
Biri kardeşimin kızı, biri benim kızım ama ikisi de benim evlatım. Biz babayız, biz atayız. Bu çocukların suçu günahı neydi? Kimseyle bir husumetimiz yok, kan davamız yok. Kendi halinde insanlarız. Benim yüreğim yandı. Kızımın 5 yaşında ve 7 yaşında iki tane çocuğu var. Ben şimdi düşünüyorum o çocuklara annenizi kaybettik, anneniz öldü diyemiyorum. Nasıl derim o çocuklara bu acıyı nasıl yaşatacağız, nasıl söyleyeceğiz?
Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri iki genç kızın öldürülmesiyle ilgili özel bir ekip kurdu ve olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.